Hologram TV'ye hoş geldiniz. Tarihin gizemli olayı Tunguska patlaması nedir? 1908 yılında Rusya'nın Sibirya bölgesinde yeryüzüne yakın bir yerde çok büyük bir patlama olur. Atom bombasına benzeyen bu patlama gökyüzünü bir anda kızıla boyar. Çok geniş bir alanı harap eder. Dünyanın birçok bölgesinde etkisi görülür ve nedeni anlaşılamaz. 30 Haziran 1908 sabahı saat 7.15'te Rusya'nın Sibirya bölgesinde Tunguska Nehri Vadisi semalarına çok büyük bir patlama oldu. Bu patlama aynen bir atom bombasının patlamasına benziyordu. Nereden geldiği belli olmayan devasa, mavi, parlak bir topa benzeyen cisim aniden gökyüzünde yere yakın bir yerde belirdi. Büyük bir toz kütlesi kaldırarak yükseldi ve infilak etti. İnsanoğlu o güne kadar böyle müthiş bir olaya tanık olmamıştı. İnsanlar değil hayvanlar öldü. Çok büyük bir şans eseri olayın geçtiği kayalık Tunguska Nehri Vadisi'nde çapı 30 kilometreyi bulan bir daire içinde insanlar yaşamıyordu. Çok sık ormanlarla kaplı olan bu bölgedeki ağaçlar tamamen yandı. Bu alanın hemen kenarında yaşayan ve Moğollara benzeyen göçebe Tungus insanları patlamayla birlikte adeta etrafa saçıldılar. Çadırları şiddetli rüzgarlarla sürüklendi. Çevrelerindeki ormanda yer yer yangınlar çıktı. Patlamadan kaynaklanan aşırı sıcaklık Tungusların kullandıkları metal eşyaları eritti. Ren geyiklerini yaktı. Etkinin yoğun olarak hissedildiği alan içinde tek bir canlı hayvan kalmadı. Fakat ne hikmetse patlama hiçbir insanın ölümüne de yol açmadı. Bu arada bazı kişiler siyah yağmurun yağdığına tanık olduklarını ileri sürdüler. Çiftçi Semenov'un anlattıkları. Patlamanın olduğu yere 65 kilometre uzaklıkta bulunan Vanavara kasabasında oturan çiftçi Semenov, patlama sabahı olağan bir yaz gününe başlamak üzereydi. Evinin kapısında oturmuş o gün yapacağı işleri planlıyordu. Sonradan olayı şöyle anlattı. Kapının önünde oturuyordum. Bir yandan toprağı bellemek gerektiğini düşünüyordum. Bir yandan da gözüm karşı evde oturan ve pencere çerçevelerini tamir eden komşum Kosolapov'a takılmıştı. Çok sessiz bir gündü. Birden müthiş bir şey oldu. Ufukta gökyüzünün büyük bir bölümünü kaplayan yüz yuvarlak ve çok parlak bir cisim belirdi. Aynı anda bir ekmek fırınının içine atılıyormuşum gibi bir sıcaklık hissetmeye başladım. Komşum Kosolapov elindeki aletleri fırlatarak ve kulaklarını tutarak bana doğru koştuğunu fark etti. Kosolapov'un bulunduğu yerden gökyüzündeki bu nereden geldiği belli olmayan küresel cisim gözükemezdi. Sonradan da bana söylediğine göre kendi evinin damında yangın çıktığını zannettiği için benim bulunduğum yere doğru koşmaya başlamış. Vücudumun her yerinde yanıklar peydah olmuştu. Birkaç saniye sonra gözlerimi ayıramadığım o küresel cisim altında çok büyük toz bulutu bırakarak yükselmeye başladı.
Belli bir noktaya geldikten sonra da dağıldı. Tam o sırada kendimi yerde buldum. Çok kısa bir süre baygın yattıktan sonra ayağa kalktım. Ahır kapısının kımıldadığını, pencerelerin tuzla buz olduğunu gördüm. Evim deprem oluyormuşçasına sarsılmaya başladı ve gök gürültüsünü andıran bir ses duydum. Hayatımda hiç bu kadar korktuğum olmamıştı. Sanki kıyamet kopmuştu ya da ölmüştüm ve cehenneme düşmüştüm. Sovyet uzay uzmanı Leonid Kulik patlamadan 30 yıl sonra Tunguska'da araştırmalar yaptı. Olayın etkileri. Tunguska patlamasının etkileri 1000 kilometrelik bir alan içinde hissedilmişti. Patlama bölgesinden 600 kilometre uzaklıktaki Kansk'ta bile kayıkçıların nehre yuvarlandığı, atların şok dalgasının etkisiyle yere kapaklandığı, evlerin sallandığı ve kapkacağın raflardan aşağı düştüğü görüldü. Trans-Sibirya Ekspresi'nin makinisti vagonlar sallanmaya başladığında raydan çıkma korkusuyla treni durdurmuştu. Rusya dışındaki etkiler. Depremleri kaydeden aletler aynı gün bütün Avrupa'da sismik dalgalar olduğunu gösterdiler. Dünya manyetik alanında sapmalar olduğu ortaya çıktı. Hava bilimcileri ise patlamanın yol açtığı şok dalgasının dünya atmosferi çevresini iki kez dolandığını tespit ettiler. İngiltere'nin Huntington kentinde bir kadın okur, The Times gazetesine gönderdiği mektupta şunları yazıyordu. 1 Temmuz 1908 gece yarısından hemen sonra gökyüzü o kadar aydınlıktı ki evin içinde ışık yakmadan büyük harflerle yazılı yazılar okunabiliyordu. Saat 1.30'da odanın içi gündüz gibi aydınlıktı. Patlamadan sonra Avrupa'nın büyük bir bölümünde ve Asya'nın batı bölgelerinde benzer olaylar saptandı. Bütün raporlarda gecenin normale göre 100 kez daha parlak olduğu, kuzey yönünde gökyüzünde alev patlaması gibi kızıl ışıkların görüldüğü bildiriliyordu. Söz konusu ışıklar ve havaya geniş toz bulutlarının savrulması olayın tipik bir patlama dışında başka bir yoruma açılmasını engellemişti. Tunguska patlamasından doğrudan doğruya etkilenen yerli Tungus kabilesi üyeleri, kabile halkı patlamadan sonra ren geyiklerinin çoğunun yanıklar içinde kaldığını söylemişti. Bazı uzmanlar bu yanıkları nükleer bir patlamadan kaynaklanan radyasyon hastalığına bağlamaktadır. Patlama olayın üzerine gidilmedi. Tunguska patlamasının olduğu dönemde Rusya önemli politik değişimlerin eşiğindeydi. Çarlık rejimi yükselen bir muhalefet hareketi karşısında sarsılıyor, iktidarı almak isteyen devrimci güçler bütün ülkeye yayılıyordu. Tunguska olayı olağanüstü özelliğine rağmen Rusya içinde yerel Sibirya gazetelerinin dışına taşamadı. O zamanki büyük basın organları imparatorluğun uzak bir köşesindeki bu önemsiz olaya sayfalarında yer vermediler. Olay dünyanın birçok bölgesindeki etkisine rağmen uzun süre gizli kaldı. Sanki böyle bir olay olmamıştı. Sebebine dair teoriler.
Olayın üzerinden 100 yıl geçmesine karşın bilim adamları yıllardır yaptıkları detaylı araştırmalara ve incelemelere rağmen bu patlamaya neyin sebebiyet verdiğini hala açıklayamamaktadırlar. 30 Haziran 1908 tarihinde Rusya ve Moğolistan sınırına oldukça yakın bir bölge olan Tunguska adı verilen bölgeye atmosferden gelen dev bir ateş topu gökyüzünden oldukça büyük bir hızla geçip büyük bir patlama gerçekleştirdi. Gerçekleşen bu dev patlama o kadar büyük ve dehşet vericiydi ki kuzeydoğuya doğru uzanan ve 600 kilometreye yakın tayga ormanlarını dümdüz etmiştir. Bu alan yaklaşık olarak Lüksemburg ülkesi büyüklüğündedir. Ormanlar kavrulmaya devam ederken bu patlama dünyanın bütün noktalarında hissedilmiştir. Bu patlama kuzey yarımkürede 3 gece boyunca gecenin aydınlık kalmasını sağlarken NASA'nın açıklamalarına göre patlama dünyanın manyetik alanını etkilemiş ve tüm dünyayı sallayan çok kuvvetli akustik ve sismik dalgalar etkilemiştir. Patlamada yaşanan birçok ilginç olay bulunmaktadır. Patlama çevresindeki bütün ormanları yerle bir ederken yerel Tunguska halkı patlamayı yaşamış fakat hiç kimse hayatını kaybetmemiştir. Akıl kayıpları, bayılmalar ve aşırı korku dışındaki buradaki yerel halk olaydan başka bir şekilde etkilenmemiştir. Bu dönemde Rusya'da yaşanan devrin hareketleri nedeniyle olaya ilgi gösterilmemiş, bu denli büyük patlama Tunguska'nın yerel gazetelerine haber olabilmiştir. Fakat yıllar sonra Rus ve diğer milletlerden bilim adamları bölgeye giderek incelemelerde bulunmuş ama bölgede herhangi bir krater olgusuna rastlanmamıştır. Bu da olayın gizemini daha da artırmıştır. Çünkü kraterin oluşmaması patlamaya bir göktaşının neden olmadığını göstermekteydi. Araştırmalar patlamanın yaşandığı tarihten itibaren devam ederken en son araştırmalar patlamaya bir kuyruklu yıldızın neden olduğunu göstermektedir. Rus Bilimler Akademisi üyesi Edward Dobrevski yaptığı araştırmalarla 1908'de patlamaya neden olan şeyin bir kuyruklu yıldız olduğunu söylemektedir. Edward'dan önce birçok bilim adamının varsayımlarında patlamayla kuyruklu yıldızın neden olduğu söylenmiştir. Ama Edward diğer bilim adamlarından farklı olarak bir kuyruklu yıldızın dünyanın atmosferine oldukça yakın ve neredeyse teğet bir şekilde geçerek dünyaya çarptığını ve bu nedenle de parçalandığını hesaplamıştır. Kuyruklu yıldızların baş kısmının solar ısınma, ışık ve de süblimleşme sonucunda çekirdekten salınan moleküller meydana getirmektedir. Eğer çekirdek boşalırsa yıldızın baş kısmında bulunan ışık direkt bir şekilde güneşin radyasyonuna maruz kalır. Bu da zarar verici olabilmektedir. Çekirdeği terk eden çoğu molekül çözünme işlemine uğrarlar, yani parçalanırlar. Patlamaya neden olan kuyruklu yıldızın geniş bölümü atmosferden sıçrayıp geçmiştir. Böylece bu geniş kısım dünyaya geçmiş ve yörüngeye geri dönmüştür. Geri kalan küçük kısım ise Tunguska bölgesi üzerinde atmosferde patlamadan oldukça hızlı bir şekilde ısınmıştır. Araştırma yapan Dobrevski patlamanın neden bu denli hasarlı ama kısa etkiler bıraktığını ise patlamanın doğası yani kuyruklu yıldızın yapısıyla ilişkilendirmektedir. Kuyruklu yıldızın yapısında çok yüksek oranda hidrojen peroksit maddesi bulunmakta ve oksijen ile su üretme işleminde ısınırken hidrojen peroksit maddesinin patlayıcı bir biçimde ayrışmaktadır. Bu ayrışma ise kuyruklu yıldızı parçalamıştır. Bu parçalanma ise tam 1000 ton atom bombasından daha fazla enerji yayan ve patlamanın nedenini oluşturmaktadır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.